İyi geceler canlarım, iyi geceler güzellerim. Kim demişti bilmiyorum ama galiba şöyle bir şeydi. Birisine bir lütuf, lütufta bulunurken yanına bir de tebessüm ekleyin. Çok seviyorum ben bunu. Ya tebessüm edebiliyor muyum bilmiyorum. Belki de sırıtıyorum tebessüm etmek yerine. Olabilir. Ama inanın samimiyim. Sırıtırken bile samimiyimdir, merak etmeyin. Peki bunu söylemeye ihtiyacını neden hissettim? Kendimi övmek için mi? İhtiyacım mı var böyle bir şeye? Siz beni samimiyetsiz diye düşündüğünüzü mü zannediyorum sizin? Yok, hayır hayır, ondan değil. Ya sanki halka, millete bir şey verenler, bir şey verdiklerini iddia edenler, lütufta bulunuyorlarmış gibiler. Yanına bir tebessüm ekleseler belki bu kadar öfkelenmeyecek insanların yarısından çoğu. Bir diğer yarısı zaten bunu lütuf olarak kabul ediyor. Ama diğerleri de hiç olmasa o lütuf olarak kabul edilen şeyi alırken o tebessümü de yanında alacakları için en azından bu kadar kırgın olmayacaklar. Ama hayır ya. Sevdiklerimiz aşağılanıyor. Saydıklarımız aşağılanıyor. Değerlerimiz aşağılanıyor. İşte en tehlikelisi, en üzücü olanı ve toplumun yarısından çoğunu gelecek için endişelen de bu, endişelendiren de bu. Ya lütfen ya, ülkeyi yönetenler lütfen. Deyin ki bir lütufta bulunuyorsunuz toplumunuza, yönettiğiniz ülkenin bütün insanlarına lütufta bulundunuz peki. Ama lütfen yanına bir tebessüm ekleyiverin ya. Allah aşkına bir tebessüm. Küçücük bir tebessüm. Canlarım, dünyaya bakarsanız gelecekle ilgili pek çok sorun görünüyor. Bu sorunların başında Bill Gates geliyor mesela. <laughs> Bill Gates. Yani hafazan Allah, Bill Gates'in başına bir şeyler getirebilirler birileri. Öyle öyle insanlar var ki dünyada, öyle kendilerini hatta düşünür ilan ediyorlar ve Bill Gates'e de düşmanlık üretiyorlar. Mesela bir başka konuşulan konulardan biri, Trump seçilmezse gitmeyebilirmiş. Abi Amerika'da seçilmezse gitmeyebilir ne demek ya? Yani Trump'ın orduları falan mı var? Gitmeyecek de ne yapacak? Gidecek abi. Ama tartışılıyor. Biz de tartışıyoruz. Erdoğan seçilirse gitmez. Ya neden gitmesin? Niçin gitmeyecek? Seçilmedi de gitmedi mi? Yani bir defa öyle bir şey mi yaşadık biz? İstanbul'u kaybetti de vermedi mi? E ama ikinci bir seçime gitti. Ama seçime gitti. İlk kaybettiğinden çok daha ağır bir yenilgiyle kaybetti. Ankara'yı kazandınız da vermedi mi? Yani ben bunların tartışıldığı bir dünyada Sanki enerjimizi boşa harcıyormuş gibi geliyor bana. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak diyenler var. Üçüncü Dünya Savaşı. Einstein'a sordular. Üçüncü Dünya Savaşı'nın hakim silahı ne olur? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nı bitiren atom bombasıydı. Ve üstadın atomu keşfinden sonra yapılmıştı ve çok üzülmüştü tabii. Bilseydim böyle kullanılacağını atomu bulmazdım falan dediği bilinir. Einstein şöyle cevaplıyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nın hakim silahının ne olacağını bilmiyorum. Ama Dördüncü Dünya Savaşı olursa eğer hakim silah yontma taş, cilalı, bal, cilalı balta falan olacak diyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkaracak kadar enayiler var mı bu dünyada bilmiyorum. Evet, çok enayi var. Çok aptal var. Onların çok önemli bir bölümü de nasıl olduysa bu son yirmi yıla rastladı dünyada. Oldu, oluyor demek ki bazen böyle şeyler. Fransızların çok sevdiğim bir lafı vardır. Çok ders vericidir. Ey felaketler! Geleceksen tek başına gel, seni alkışlarla karşılayayım. Siyasette de böyledir. Siyaseti kendi çıkarları için kullanan, savaş tehlikesi yaratabilecek bazı deliler dünyanın belirli zamanlarında aynı çağa denk gelirler. Nitekim baktığınız zaman Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda bu yaşanmıştır da. Evet. Ama mesela İnönü son derece soğukkanlı davranarak savaşın göbeğinde olduğumuz halde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni savaşa sokmamayı başarmıştır. Neden? Akıllı adamdı da onun için. Akıllı kişilerle çalışıyordu. Macera arayamayacak kadar gücümüzün yerinde olmadığının farkındaydı. Henüz o noktalara gelememiştik, gelmemiştik. Nitekim gelseydik de yine İnönü savaş emri vermezdi. Çünkü onlar savaşın ne bela bir şey olduğunu bizzat yaşayarak görmüşlerdi. İşte böyle şeyler tartışılıyor dünyada. Geleyim bugüne, biz ne tartışıyoruz ve bundan sonra ne tartışacağız? Çok basit. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizleri düşürdü. elli baz puan daha düştü. Yüzde yani e, kaça indi? Yüzde sekiz yirmi beşe indi faizler. Olmayan ekonominin, olmayan kredi talebinin, talebinin, olmayan parasının, olmayan tüketim ve üretiminin faizi düşürülür mü? E düşürülür. Aslında aksine çok daha rahat düşürülür. Şehrin birinde şehrin en nazik, en centilmen, en dürüst, en ahlaklı erkeği seçilecek. Gelen mektuplardan biri şöyle. İçkim yok. Karıma sadığım. Başka kadınlara asla tacizde bulunmam, yan gözle bakmam. Her cuma namazımı toplu halde cemaatle kılarım.
Ve mektup şöyle bitiyordu. on beş gün sonra cezaevinden çıkacağım. <laughs> Canlarım, şimdi tabii absürt. Tabii ki absürt. Yani bazen öyle şeyler vardır ki onları zaten yaparsınız, yapmak zorunda kalırsınız. Yine buna benzer bir öykü de daha dinidir. Dinle ilgilidir ama çok güzel bir öyküdür bu. Daha doğrusu bir kıssadır. İki erkek kardeş, ikisi de evliya, ikisi de ermiş. Haliyle bunların hikmetleri oluyor tabii ki. Ermiş kardeşlerden biri şehirde kunduracı, diğeri dağda çoban. Dağda çobanlık yapan kardeş her hafta şehirde kunduracılık yapan ağabeyine mendilin içine sağdığı keçi süt, koyun sütlerini getirir. Girer dükkanına, duvarda çiviler vardır kunduracı dükkanlarında. Askı niyetine çiviler çakılır. O çivilere asarmış ve sütten dağdan gel, gelinceye kadar bile dükkana asıldıktan sonra bile bir damla süt o mendilden damlamazmış. Yıllarca böyle sürmüş gitmiş bu. Bir gün dağdaki kardeş, çoban kardeş yine mendil içinde süt getirdiğinde ağabeyine, o sırada ağabey dükkanda bir kadının ayak ölçüsünü alıyormuş. Ben kunduracı çocuğuyum, bilirim. Ayakkabıcılar evvelden ısmarlama ayakkabı yapanlar ayak ölçüsü alırlardı. Benim babacığım da rahmetli ayak ölçüsü alırdı. Onu derler ya, çıkar da bakayım ayağının ölçüsünü alayım diye. Dağdan gelen çoban kardeşin elindeki mendildeki sütler beş on saniye sonra sıfır sıfır akmaya başlamış. Kunduracı büyük ağabey mendilden damlayan süt seslerini duyunca bakışlarını kaldırmış. Erkek kardeşini ayak ölçüsünü aldığı kadının o beyaz topuklarına bakarken görmüş ve tabii ki anlamış içinden geçenleri erkek kardeşinin. Bir süre sonra mendilin içinde süt kalmamış. Hanımefendi misafir kadıncağız da tabii yani müşteri gitmiş. Erkek, kunduracı erkek kardeş dağdaki çoban erkek kardeşine bakmış. Kardeşim demiş, dağda evliya olmak çok kolay. Asıl olan şehirde evliya olmaktır. Yani o kadının ayak topuklarını, ayağının ölçüsünü alırken bile eğer içinizden zerrece bir şey geçmiyorsa işte o zaman evliyasınız.
Ekonomi durmuş. İnsanlar tüketemiyorlar. İnsanlar doğru dürüst üretemiyorlar. Taza pazar yok. Haliyle enflasyon olma ihtimali de yok. Haliyle paraya talep de yok. İstediğiniz kadar faiz düşürün. Bütün bunların hiçbirisinin o anda sizin ekonomide başarılı olduğunuzu gösterme gibi yeteneği olamaz. Mümkün değil çünkü. Sanırım ne demek istediğim anlaşıldı. Peki fena mı oldu faizler indirildiğinde? Bilemiyorum. Ama bir taraftan doları baskılayacaksınız. Bir taraftan başka ülkelerden, başka ulus, uluslardan o ülkelerin paralarını isteyeceksiniz. Ki bunların kimleri kullanılamaz para. Mesela Katar'dan riyal aldık. on milyar riyal daha. Zaten beş milyar riyalı Merkez Bankası'nda duruyor. Dünkü verdiğim örneği hatırlayacaksınız. Bir kez daha tekrarlayayım. Birisinden bir devletsiniz. Bunu bize yaptılar zamanında Almanlar falan. Silah sattılar bize ama sattıkları silahı kullanamayacağımıza dair de ultimatom verdiler. Tanklarımızı mesela terörle mücadelede zamanında kullanamamıştık. Ya da birisine gidiyorsunuz, bir dostunuza, bir büyüğünüze. Ya bana borç verir misin diyorsunuz. Tabii veririm diyor ama bir şartla. Tabii buyur söyle şartını diyorsunuz. Diyor ki sana vereceğim parayı kullanamazsın. Kasana kilitlersin. E o zaman ben o parayı ne yapacağım? Ne yapacağım o parayı ben? Çocukuz, arkadaşımızdan top oynamak için topunu istiyoruz. Bizim topumuz yok. Veririm ama oynamazsınız. Ya da oynatırsanız ben de oynarsam oynatırım falan gibi. Ha biz ona da razıyız şu anda. O da oynasın. Ama Katar'da oynamıyor. Neden? E bizim paramızı ne yapacak? Hiçbir şeyde kullanamayacak. Ama öbür şartı da yanına ekliyor. Diyeceksiniz ki peki kimileriniz ama öyle bir şart yokmuş. E peki o zaman buyurun kullanın. Hadi girin çıkın satın riyalı piyasalarda. Ne alacaksınız onunla? Ne alacaksınız? Japon yeni mi? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Avro mu alacaksınız? E bu sefer avronun fiyatı yükselir. Az para değil. Az para değil. on milyarlık talep çıktı mı dünya piyasalarına avro ya da dolar almak için hangi paraya yönelmişse o paranın değerini yükseltir. Satın alan paranın değerini düşürür. E peki Katar emiri buna razı olur mu? Kendi parasının değerinin bize iyilik yapmak amacına düşürülmesine izin verir mi? Düşünmek lazım bunu. Herhalde büyük ihtimalle vermez. Ama bu, bu sefer de biz faizleri böyle bir ortamda düşürünce ne olur? Ekonomideki bütün durgunluğa rağmen yine de ellerinde nakit paraları olanlar dışarıdan değilse bile içeriden döviz satın almaya kalkarlarsa bu sefer de içerideki mevcut dövizin fiyatları yükselir. Ya da giderler bankaya olduğu gibi şimdi bugüne kadar ellerindeki T L'yi dövize çevirip döviz tevdiat hesabı açarlar. Yarın söyleyeyim ben size, çok kısa bir zaman sonra Kıs-, kısa bir zaman önce Türkiye'nin Kuzey Kore'leşeceğini söylemiştim. Biz Güney Kore olacağız derken Kuzey Kore olacağız galiba demiştim, hatırlarsınız. Türk parasının konvertible olmaktan, değiştirilebilir olmaktan çıkacağını söylemiştim. Bütün bunlara doğru şu anda gidiyoruz canlarım benim. Bütün buraya doğru gidiyoruz. E bakarsınız yarın bir günde bu şartlarda başka çaresi kalmayabilir. Döviz mevduatı açmak yasaklanabilir. Tekrardan döviz mevduatlarının bir anda T L'ye çevrilmesi şartı gelebilir. Ondan sonra ne olur? O daha fena olur. Biz siz bütün dövizleri zorla, döviz tevdiyat hesaplarını, dolarları, avroları T L'ye çevirirseniz, onları T L olarak bankalarda gösterirseniz, aynı zamanda bankalardaki para miktarı, T L nakit miktarı da o kadar yükselir. E bu az tehlike mi? Hayır, bu az tehlike mi? Aslına bakarsanız o kadar çok bollaşan bir paradan sonra faizler kendi kendine düşmesi gerekir normal şartlarda. Neden? E bankalar derler ki biz ne yapalım, kabul etmiyoruz. İstersen ver, istersen verme. Ne yapacak insanlar? Dolar alamayacaklar. Ya gayrimenkule saldıracaklar ya yine de kaçaktı, göçekti bir yerlerden para almaya. Onun önüne nasıl geçeceksiniz? Kambiyo rejimini değiştirerek. Yani zaten yurt dışında Türk parasının çıkışını da yasakladınız. Bu sistemin değişmesidir. Bakın Türkiye'de rejimden sonra sistem de değişmeye başladı. Rejim, e, demokrasiden tek adam rejimine geçtik. Şimdi de piyasa ekonomisinden kapalı ekonomiye geçiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Canlarım hoşça kalın güzellerim. Enseyi karartmayın be. Buna rağmen enseyi karartmayın güzellerim benim.